Ablam, Şimdi çok güzel, benim çok sevdiğim bir ve senin de çok sevdiğin bir türkü olduğunu biliyorum.
Devam et, devam et. Evet Ali. Evet, evet.
Bu güzel türkümüzü şu an ekranları başında bizleri izleyen 22. dönem Bursa Milletvekilimiz Sayın Faruk Ambarcıoğlu ve ailesine, Emel ablamıza
Evet. Kıymetli eşine. Evet.
gönderiyoruz.
Armağanımız olsun o zaman.
Aynı zamanda Bursa'da Ovakça'da Papatya sitesinde yöneticimiz Mustafa Çınar ve ailesine de bu güzel türküyü gönderiyoruz.
Armağan edelim. Selamımız olsun. Haydi bakalım.
Fuat İlbey hocamız da şöyle zurnayla.
Evet.
Evet.
Haydi bakalım o zaman dostlar.
Kiremitte buz musun, gelin misin kız musun? Kiremitte buz musun, gelin misin kız musun? Akşam evinize gelsem, evde yalnız mısın? Yar Osman'ım ya. Akşam evinize gelsem, evde yalnız mısın? Yar Osman'ım ya. Deniz üstünde.
Bulaşık makinesinde rahatlıkla, güvenle yıkayabilirsiniz. Kesinlikle kararma, paslanma gibi bir durum söz konusu değil. Sürmene bıçaklarımıza çeliği bitene kadar, bakın kıymetli izleyicilerimiz, sürmene bıçaklarımıza çeliği bitene kadar garanti veriyoruz. Bir bıçağı yıllar boyunca kullanacaksınız. Kurbanda kurbanlarınızı tek bıçakla kesmek istiyorsanız ne lazım size? Sürmene bıçağı lazım. İşte 5 tane bıçak gönderiyoruz. Kurbanda kullanın. Evinizde, mutfakta kullanın. İş yeriniz varsa iş yerinizde kullanın. Dünyanın en ünlü aşçıları bu bıçağı tercih ediyor. Evinde bıçak kullanacaksan ne olacak? Sürmene bıçağı olacak. Ve işte bakın biz de diyoruz ki bir tane değil, iki tane değil, üç tane, dört tane değil, 5 tane sürmene bıçağı. Ekranda görmüş olduğunuz telefon numaralarından hemen şu anda bize ulaştığınız takdirde 5 adet sürmene bıçağına sahip olabilirsiniz. Alanlara hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde güle güle kullanın. Almak için bekleyenler de bir an önce ekrandaki numaralardan bizlere ulaşarak siparişlerini verebilir. Bakın bu ekranlarda bizler kalitesinden emin olmadığımız hiçbir ürünü reklama çıkarmıyoruz. Sizlere göndermiyoruz. İşte diyoruz ki dünyanın en meşhur bıçağı hangisi? Tabii ki sürmene bıçağı. Gerçek hakiki sürmene bıçağı dedin mi akan sular duruyor. E kardeşim, sürmene bıçağını her yerde bulamıyoruz. Her yerde bulup da alamıyoruz. Bakın sizlere tamı tamına 5 adet sürmene bıçağı gönderiyoruz. Kıymetli izleyicilerimiz, bir tane, iki tane, üç tane değil, 5 tane sürmene bıçağı gönderiyoruz. Yıllar boyunca kullanın diye, bundan sonra bıçağa başka para vermeyin diye size tamı tamına 5 tane sürmene bıçağı gönderiyoruz. Sürmene bıçaklarımız kıymetli izleyicilerimiz 250 yılı aşkın bir süredir geleneksel yöntemlerle üretiliyor. Bu bıçaklarda bakın, bu bıçaklarda el emeği var. Bu bıçaklarda alın teri var. Bu bıçaklar dünyanın en kaliteli çeliğinden, T7 çelikten el emeğiyle üretilmekte. Tamı tamına 5 tane gönderiyoruz. Bir tane, iki tane, üç tane değil, 5 tane sürmene bıçağı gönderiyoruz. Bakın bıçaklarımızı şu an ekranda görüyorsunuz. Bıçaklarımızın sap kısmında kanserojen madde içermeyen plastik malzeme kullanıyoruz. Bu ne anlama geliyor? Bu bıçaklarınızı bulaşık makinesinde rahatlıkla, güvenle yıkayabilirsiniz. Kesinlikle kararma, paslanma gibi bir durum söz konusu değil.
Değerli izleyiciler merhaba. Türkiye'de ve dünyada yaşanan olayları ve gelişmeleri değerlendirmek ve konuşmak üzere yeni bir programla karşınızdayız. Bu programı Sayın Hamdullah Öztürk Bey ile birlikte yapacağız. Hamdullah Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Aslında sizinle yıllar önce biz bir program yapmıştık. Hamdullah Bey ile biz Zaman Gazetesi'nde ve Aksiyon Dergisi'nde beraber çalıştık. O zaman Burç FM kanalında haftalık bir aktüel program yapıyorduk ve Türkiye'deki gelişmeleri değerlendiriyorduk. Şimdi 2017 yılındayız ve değerli izleyiciler, Türkiye'de çok vahim gelişmeler yaşanıyor. Çok vahim olaylar yaşanıyor. İlk olarak bu programda bizim ele almak istediğimiz konu Hamdullah Bey, Diyanet İşleri Başkanlığı'na saraydaki zatın emir ve talimat vermek suretiyle Fethullah Gülen Hoca Efendi ve hizmet aleyhine hazırlattığı rapor. Şimdi doğrusu ben bu rapora bakınca ve bu raporu okuyunca aklıma hemen birkaç şey geldi. Bir iki tanesi sizinle paylaşayım. Çünkü sizin hem gazeteci yazar kimliğiniz var hem de aynı zamanda ilahiyatçısınız ve tefsir doktoranız var. Evet. Bu konuda zannediyorum en konuşmaya ehil isimlerden birisiniz. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Fethullah Gülen Hoca Efendi ve hizmet aleyhine böyle bir rapor hazırlaması gündeme gelince benim ilk aklıma gelen şey şu. Bizim üniversite öğrenciliğimiz sırasında çok dikkatimi çeken bir şey vardı. Bu şu anda iktidarda olan saraydaki zatın siyasi hareketine mensup üniversite talebeleri Diyanet imamlarının görev yaptığı camilere bile gelmezlerdi. Onların hutbeleri malum Diyanet hutbeleri tek merkezden ya, o hutbeleri dinlemeye değer bulmazlardı. Hatta siz gayet iyi biliyorsunuz mesela Avrupa'daki bu siyasi hareketin Avrupa'daki kolları, Avrupa'da Diyanet camileri var ama Diyanet camilerine gitmek yerine kendi camilerini inşa ettiler. Dolayısıyla Diyanete bakışları bir defa böyle idi. Yani Diyaneti çok muteber bir kurum olarak görmezlerdi bunlar. Ama ne yazık ki ne zaman ki devletin başına geldiler ve Diyaneti de tasallutları altına aldılar. Diyanet teşkilatını kullanarak böyle bir rapor hazırladılar. Hoca Efendi ve hizmeti karalamak maksadıyla. Şimdi aklıma gelen ikinci husus da şu. Sanıyorum Bediüzzaman Hazretlerine ait bir söz olması lazım. Bir kişi konuştuğu zaman en evvela bu kim diye bir bakmak lazım ve hangi makamda o sözü söylemiş bakmak lazım ve ne zaman söylemiş bakmak lazım. Şimdi Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin kitaplarından ve vaazlarından kendilerine göre bölümler çıkarmışlar ve Hoca Efendi'yi din dışı olmakla suçluyorlar. Aslında bakıldığı zaman Saraydaki şahsın 2 yıldır, 4 yıldır daha doğrusu Hoca Efendi aleyhine söylediği haşa sahte peygamber, sahte veli, efendim alim müsveddesi gibi ifadelerin altını doldurmak için hazırlanmış bir şey oldu açık. Fakat benim dikkat çekmek istediğim şey şu. Şimdi Fethullah Gülen Hoca Efendi bu vaazları bunların iddia ettiği, örgüt evi olarak gördüğü talebe evlerinde vermedi. Ya da mesela hizmete ait mekanlarda vermedi. Hoca Efendi bu vaazları Diyanet İşleri Başkanlığı'nın izniyle, yani ta 1966 İzmir'den itibaren zaten Diyanet görevlisi olarak İzmir'e gitti. Kestane Pazarı'nda hizmet öyle başladı. Vaiz. Bütün cuma hutbeleri, sonra 90'lı yıllarda biz üniversite talebesiyken verdiği vaazlar hepsi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın izniyle ve birçoğu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kendi talebiyle. Ya mesela 89'dan sonraki vaazlar, mesela Almanya'ya gitmesi Diyanet'in talebi ve görevlendirmesiyle oluyor. 77. O zaman benim aklıma şu geliyor. Ey Din İşleri Yüksek Kurulu, Diyanet İşleri Başkanlığı. Peki siz 66'dan beri Türkiye'nin en büyük camilerinde Sultanahmet, işte Hisar Camii, İzmir, Selimiye, Süleymaniye, Selimiye'deyken Üç Şerefeli Camii, Türkiye'nin bütün Kocatepe, Ankara'ya geldi, Kocatepe'de vaaz verdi. Bütün bu vaazlar verildiği sırada Diyanet'in izniyle verildi bu vaazlar. Siz o zaman görevde değil miydiniz?